Başlıktan da anlayacağınız üzere bu video DAO Maker'ın kullanımıyla alakalı ve bizler DAO Maker'daki birçok projeye aslına bakarsanız tier sahibi olmadan da katılabiliyoruz. Tabii ki tier sahibi olduğumuz durumda tüm projelere katılabiliyoruz ve bu videoda ben aslına bakarsanız iki yöntemi de size gösteriyor olacağım. Çok da vaktinizi almayacağım, o yüzden hızlıca videoya geçelim. Her şeyden önce bu tarz platformları kullanabilmek için kripto cüzdan bilginizin belli bir seviyede olması gerekiyor ve kripto cüzdanlarla alakalı bilgilerinizin yeterli olmadığını düşünüyorsanız hemen sağ üst tarafta bir kart çıktı. O karttaki videoyu izledikten sonra buna devam ederseniz sizler için daha sağlıklı olur. Ben şimdi kripto cüzdan bilginizin belli bir seviyede olduğunu varsayarak içeriğime devam ediyorum. Şimdi başlamadan önce birazcık DAO Maker'dan bahsedeyim çünkü burası çok eski ve köklü bir launchpad ve burada launch olan projeler aslına bakarsanız bir miktarda hype kazanıyor. Dolayısıyla projelerin burada listelenmesi de bir itibar meselesi. Haliyle birçok proje burada listelenmeye çalışıyor. Yakın tarihte bir güncelleme gittiler. Hem web sitelerini değiştirdiler, daha kullanıcı dostu bir arayüze ulaştılar ve de kullanıcılardan aldıkları komisyon oranlarını yüzde otuzdan yüzde beşe çektiler. Bu anlamda da takdire şayan bir hareket yaptıklarını söyleyebilirim. Platformu kullanmak da son derece basit. Hemen burada cüzdanınızı bağladıktan sonra profilinizi oluşturuyorsunuz ve mümkünse K Y C işlemini yapıyorsunuz. Çünkü bazı projeler K Y C'yi şart koşuyor. Dolayısıyla platformda K Y C yapmanız da gerekebilir. Bunun dışında platformu kullanmak da son derece basit arkadaşlar. Üzerinde public diye belirtilmediyse aslına bakarsanız her iki aşamayı da içeriyor anlamına geliyor. Örnek vermek gerekirse Patix ekosistemine baktığımızda bizi public round karşılıyor ama ben bir DAO staker isem, burada minimum iki yüz elli DAO stake ettiysem daha fazla allocation alabileceğim DAO round'undan satın alma gerçekleştirebilirim. Burada DAO round'undan daha fazla allocation alabilmek için de tabii ki bir stake işlemi yapmam gerekiyor. Benim size tavsiyem Binance Smart Chain ağında stake işlemi gerçekleştirmeniz eğer bu platformu sıklıkla kullanacaksınız. Minimum iki yüz elli DAO ile aslına bakarsanız tier sıfır sahibi olabiliyorsunuz ve DAO miktarınız arttıkça tier seviyeniz de artıyor ve tier seviyeniz arttıkça da bonuslar elde ediyorsunuz ve bu bonuslar neticesinde daha fazla alımlar elde edebiliyorsunuz. Örnek vermemiz gerekirse bir kişinin iki bin beş yüz D A O'su varsa ve bunu stake ettiyse aslına bakarsanız tier bir sınıfında bir staker oluyor. Ama tier birde yüzde beşlik bir bonus var. Dolayısıyla elindeki D A O'yu bir nokta sıfır beş ile çarptığında elde ettiği rakam neticesinde bir alım gücü oluyor. Yani orada yüzde beşlik bir bonus kazanıyor. Tabii ki tier seviyeniz arttıkça bonus seviyeniz de artıyor. Dolayısıyla bu kısmı aslında ekranın sol tarafına koyuyor olacağım. Tier sınıflarını oraya inceleyerek ne kadarlık bir stake yapmanız gerektiğine karar verebilirsiniz. Şimdi örnek olması adına biraz aşağıda Your projesi var ve ben buna katılmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi public diye özellikle belirtilmiş, bu DAO round'un olmadığı anlamına geliyor. Gördüğünüz gibi burada bir DAO butonu yok. Dolayısıyla herkes public'ten katılacak anlamına geliyor bu. Proje hakkında daha fazla bilgiye ihtiyacım varsa burada linkleri var ama burada bir inceleme sayfası var ve burada aslında şartlar hakkında da bilgi sahibi olabiliyoruz. Bakın burada token kontratı önceden paylaşılmış. E R C B R C yirmi ağında olacakmış bu token ve toplamda elli bin dolarlık bir token satılacakmış. İade seçeneği varmış ve token fiyatı da sıfır virgül sıfır beşmiş. Listelemede de yüzde ellisinin açık olduğunu görüyoruz. Geri kalan da beş aylık lineer bir dağıtımla dağıtılacakmış. Listeleme tarihi belli değil, yakında olacak diye belirtilmiş. Token burada kısaltması da yer alıyor. Şimdi bu projeye nasıl katılacağız?
İki yöntem var. Ya garantiliden katılacaksınız ya da lottery'den, aynı anda ikisinden de katılmanız mümkün değil. Benim şu anda gördüğünüz gibi iki yüz iki dolarım var cüzdanımda ve iki bilet alabiliyorum. Üzerine tıkladığımda önce approve diyorum. iki yüz dolarlık harcama izni veriyorum cüzdanıma. Ardından da bir satın alma işlemi gerçekleştireceğim. MetaMask'ı muhtemelen bir kez daha açılacak. Deposit dedikten sonra. Bakın bu da şu anda harcama. Şu anda ben iki bileti satın aldım. Gördüğünüz gibi deposit kısmı burada gözüküyor. Tekrar geri dönüp garantiliden almaya kalkarsam şöyle bir durum gerçekleşiyor. Eğer ben burada bir alım yaparsam buraya yatırdığım bakiye de buraya kayacak. Dolayısıyla aynı anda iki taraftan da alamadığınızı bilmekte fayda var ve daha fazla bilet almak isterseniz de bakiye ekleyerek katılım sağlayabiliyorsunuz. Peki sonrasında ne oluyor? Şimdi biraz önceki sayfaya geri dönmek istediğim zaman inceleme sayfasından sonra offering'e tıkladığımda aynı bilgilere ulaşabiliyorum ve burada gördüğünüz gibi yirmi altı nokta bir dolarlık allocation var. Bu gözünüze az gelebilir ama tier zorunluluğu olan birçok platformun aslında en alt tier'i de aşağı yukarı bu kadarlık allocation veriyor ve siz bu allocation'a tier sahibi olmadan katılabiliyorsunuz. Dolayısıyla makul olduğunu söyleyebilirim ama bunun iki nedeni var. Birincisi havuza ayrılan para. Burada elli bin dolarlık bir satış var. Yani bu çok küçük bir havuz. Dolayısıyla buradaki payımız da küçük. İkincisi de bu havuza ne kadar erken dahil olduğunuzla alakalı. Çünkü anlık olarak havuzdaki payınız hesaplanıyor. Yani erken katılırsanız daha fazla allocation almanız mümkün. Bu videoyu izledikten sonra katıldığınızda muhtemelen bundan daha düşük bir allocation'da almanız söz konusu olabilir. Ama şu yandan da bakmakta fayda var. Hiçbir riski yok arkadaşlar. Buradaki bakiye satın almaya karar verdiğinizde toplam ticket fiyatınızdan düşecek ve geri kalan tahsilat otomatik olarak cüzdanınıza geri gönderilecek. Dolayısıyla riskinizin sıfır olduğu bir yöntem ve bu allocation'ı almanız durumunda da yüzde ellilik bir T G oranı var. Yani listelemede toplam tokenlarınızın yüzde ellisi size veriliyor olacak. Peki DAO olsaydı nasıl olacaktı? Benzeri, aslında hiçbir fark yok. D A O'da alım gücünüz ve allocation miktarınız daha yüksek oluyor. Eğer ben bir D A O staker olsaydım muhtemelen burada çok daha yüksek bir allocation alacaktım. Tek fark da bu aslına bakarsanız D A O stakerları daha fazla allocation alıyor. D A O staker değilseniz de çok daha düşük allocation'lar alıyorsunuz. Peki diyelim satın alma işlemini gerçekleştirdiğiniz token'ınızı nereden claim edeceksiniz? Bu da son derece basit. Hemen sağ tarafa geliyorsunuz ve buradaki butona bastığınızda daha önceden katıldığınız projeleri görebiliyorsunuz. Bakın ben en son Degenzo'ya katılmışım ve üzerine tıkladığımda claim sayfası karşıma geliyor. Toplam tokenlarımın yüzde altmış dördü açılmış ve bu Ethereum ağında bir proje olduğu için gördüğünüz gibi şu anda claim etmeye değer bir rakam değil ama toplam tokenlar açıldıktan sonra belki claim etmeyi düşünebilirim. E, claim etmek de bu kadar basit. Şimdi öğrenci ve sermayesi düşük olan arkadaşlarımız için bu platformlar çok değerli çünkü herhangi bir tier zorunluluğu yok. Buradaki her projeye katılabilir ve neticesinde bir allocation elde edebilirsiniz ve bunun neticesinde de aslına bakarsanız sermayenizi ufak ufak arttırabilirsiniz. Bu tarz çok platform var, onlardan da bahsediyor olacağım ama şunu da unutmayın. Önümüz boğa, sermayeniz düşükse tier sahibi olacağım diye kendinizi zorlamayın. Birçok iyi proje kendi sitesi üzerinden satış yapacak. Biz bunlara I C O diyoruz. Onları takip ederek de herhangi bir ekstra masraf yapmadan projelere katılmanız mümkün olacak. Dolayısıyla bu tarz projeleri takip etmek istiyorsanız beni ya da CoinHunter'ı takip edebilirsiniz. Bizler zaten bu konuda sizi bilgilendiriyor olacağız ve bu tarz içerikler üretmeye de devam ediyor olacağız. Eğer bu video hoşunuza gittiyse bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız ne yapıyorsunuz?
Bu kanala abone oluyorsunuz, videoyu beğeniyorsunuz, arkadaşlarınızı bu videodan haberdar ediyorsunuz. Aklınıza takılan sorular varsa da lütfen yorumlar kısmından bana iletin. Mümkün mertebe tüm yorumları okuyor ve cevaplamaya çalışıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.